Karabük'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda My College Genel Müdürü Rafet Çelen bulunmakta. Burada verdiğiniz hizmetlere geçmeden önce Rafet Çelen kimdir? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Aslen Bursalıyım. 26 yıl matematik öğretmenliği yaptım. Toplam kapasitemiz 720. 3 yaşından üniversiteye kadar bir konsepte sahibiz. 9 saatlik bir eğitim var. Ama bu eğitim sınıf ortamında kapalı değil. Yani biz sınıfı aştık, dört duvarı aştık, dışarıdayız. Yoğun da bir İngilizce ve diğer diller, Fransızca, Almanca ve Arapça eğitimleri alıyor çocuklarımız. Biz toplumla efendim özdeş bireyler yetiştirmek istiyoruz. Çocuklarımızın bir hobisinin olmasını istiyoruz. Bir uğraştıkları bir alanlarının olmasını istiyoruz. Bu sanatsal olabilir, sportif olabilir. İşte geleneksel okçuluktan tutun da salon sporları, yüzme, jimnastik. Öğrencimizi ilk öncelikle rehberlik servisimiz bir görüşmeye alıyor. Ve bu görüşme sırasında öğrencimizin hangi alanda yeteneği var, bu yeteneği belirlenmeye çalışılıyor. Bu testlerden geçirdikten sonra yönlendirmeye çalışıyoruz. Amacımız toplumumuzun özellikleriyle bütünleşmiş bireyler, değerli bireyler, değerli eğitim, milli ve yerli nesil yetiştirmek için tüm gücümüzle çabalıyoruz inşallah.